Herkese selamlar. Euro ile ilgili kısa bir inceleme videosu çekiyoruz. Görmekte olduğunuz sayfa Avrupa Merkez Bankası resmi internet sitesi European Central Bank ecb.europe.eu uzantılı site, resmi internet sitesi. Bilindiği üzere Avrupa Euro'yu resmi para birimi olarak kullanıyor 1990'ların sonundan itibaren. Uzun yıllardır Avrupa'da geçerli resmi para birimi Euro. Daha öncesinde bilindiği üzere Alman markı, İngiliz sterlini, Fransız frangı gibi ülkelerin önemli para birimleri vardı. 1979 yılında önemli bir fikir ortaya atıldı ve ülkelerin Avrupa'da özellikle ortak bir para biriminde birleşme çabaları ortaya çıktı. Bu kapsamda ECU yani European Currency Unit tabirinin baş harflerinden oluşan ECU para birimine geçilmesi amaçlandı. Görüldüğü üzere 1979 yılında buna dair bir hesaplama yöntemine gidildi. Belçika frangı, Alman markı, Danimarka kronu, Fransız frangı, İngiliz sterlini, İrlanda poundu, İtalyan lireti, Hollanda guldeni ya da florini diyebilirsiniz. Bunların orantısal bazda görüldüğü üzere Belçika frangının %9.64'ü, Alman markının %33'ü gibi altta orantısal yazılı. Bu oranlarda birleştirilerek bir para birimi hesaplanmaya başlandı 1979 yılında. Bu hesaplama yöntemi görüldüğü üzere 5 yıl boyunca 1979 ile 1984 arasında devam etti. 1984-89 arasında oranların değiştiğini görüyoruz. Belçika frangının ağırlığı bir miktar azaldı örneğin. Alman markı aynı şekilde. İngiliz sterlinin ağırlığının bir miktar arttığını görüyoruz. 89'dan sonra ise buraya farklı ülkeler de dahil oldu. Eski ülkeler aynı şekilde duruyor. Buna ek olarak Lüksemburg frangı, İspanyol pesetası, Yunan drahmisi ve Portekiz escudosu da bu para biriminin hesaplanmasına dahil edildi. Doğal olarak diğer ülkelerin para birimlerinin ağırlıkları bir miktar azaltılırken örneğin İspanyolların para birimi de buraya %4 oranında katılmaya başladı. Euro'nun temellerinin bu şekilde atıldığını söyleyebiliriz. 1999 yılından itibaren ise Euro Avrupa'da kullanılmaya başlandı. 1999 ile 2002 arası bir geçiş dönemi olarak kabul edildi.
Bu 3 yıl boyunca ülkeler hem kendi para birimlerini hem de Euro'yu kullandılar. Örneğin Almanya'da hem Alman markı hem de Euro kullanıldı 1992 ile 2002 arasında. Bu arada elbette merkez bankaları kendilerine gelen ülke para birimlerini, örneğin Alman Merkez Bankası gelen markları toplayıp yerine Euro piyasaya sunmaya başladı. Aynı şekilde Danimarka kronu, Danimarka Merkez Bankası kendisine gelen kronları toplayıp yerine Euro vermeye başladı. Halihazırda bu ülkelerin para birimleri geçerliliğini koruyor. Örneğin elinizde bir 20 Alman markı varsa bu tedavülden kalkmış değil. Bunu götürüp Almanya'da Alman Merkez Bankası'nda herhangi bir akrabanız vesaire varsa onlar da değiştirebiliyor. 20 markın karşılığı olarak Euro almaya devam edebiliyorsunuz. Ama bu geçiş %99 oranında sağlandı diyebiliriz. Ve artık ülkelerde, Avrupa'nın 20 ülkesinde Euro resmi para birimi olarak kullanılıyor. Bazı farklı ülkeler var mı? Var. Ne gibi? Bulgaristan gibi. Örneğin Bulgaristan'da halihazırda Euro'ya tam geçiş sağlanabilmiş değil. 2025 yılında sağlanabilmesi amaçlanıyor tam olarak. Şu anda Bulgaristan'da Bulgar levası resmi para birimi olarak kullanılmaya devam ediyor. Tabiri caizse Avrupa Merkez Bankası'nın vermiş olduğu bazı ödevler var ekonomik anlamda Bulgaristan'a. Bunları yerine getirdiğinde Bulgaristan'da tam olarak Euro'ya geçecek. Ne zaman? Muhtemelen 2025 yılında. Buna dair bir tarih verildi ama muhtemelen diyoruz. Çünkü Bulgaristan'ın bu ödevlerini, yani ekonomik ödevlerini yerine getirip getiremediği tekrar incelenecek ve tamamlandıysa Bulgaristan'da tam olarak Euro'ya geçişini sağlamış olacak. Görüldüğü üzere Euro uluslararası rezerv para birimi sıralamasında ikinci basamakta yer alıyor. İlk sırada Amerikan doları var uzun yıllardır. Ağırlığı azalarak gelse de görüldüğü üzere yıllar içerisinde ağırlığı azalıyor Amerikan dolarının uluslararası çaptaki rezerv para birimi olması anlamında. Ama halen ağırlığını koruyor %58 dolaylarında. Euro onu takip ediyor %20 dolaylarında. Akabinde Japon yeni, İngiliz sterlini, Kanada doları, Çin renminbisi, Avustralya doları, İsviçre frangı takip ediyor. Görüldüğü üzere Alman markı, Fransız frangı gibi bu para birimler artık yok. Çünkü yerini Euro'ya bırakmış durumdalar. Peki gelelim Euro'nun para birimlerine, hangi banknotları var halihazırda kullanılmakta olan Euro banknotları. Bunlara göz atalım ve madeni paraları hangileri, bunlara göz atalım. En küçük Euro banknotu halihazırda 5 Euro olarak tedavülde. Akabinde 10 Euro, 20 Euro, 50 Euro, 100 Euro, 200 Euro ve 500 Euro. 500 Euro hala tedavülde mi? Evet, tedavülde. Bununla birlikte 500 Euro'nun 2019 yılından bu yana basılmamaya başlandığını söyleyebiliriz. Ama elinizde 500 euro varsa bu geçerliliğini koruyor. Avrupa'da Euro'nun resmi para birimi olarak kullanıldığı herhangi bir ülkenin Merkez Bankası'ndan bu 500 euroyu vererek örneğin iki tane 200 euro ve bir tane 100 euro şeklinde geri alabiliyorsunuz. Geçerliliğini koruyor. Ne zaman geçerliliği son bulacak? Hiçbir zaman. Bununla ilgili bir tarih belirlenmedi. 500 euro her daim geçerliliğini koruyacak. Ama merkez bankalarına verildiğinde bunun yerine bozdurulmuş şekilde örneğin 10 tane 50 euro alarak harcamanıza devam edebileceksiniz ya da yatırımlarınıza. Demir paraları, madeni paraları ise 1 sent, 2 sent, 5 sent, 10 sent, 20 sent ve 50 sent şeklinde Euro'nun. Akabinde 1 euro ve 2 euro Euro'nun en büyük madeni paraları olarak dikkat çekiyor. Şu şekilde görsellerine de geçmek gerekirse 1 sent bizdeki 1 kuruşun karşılığı Euro'nun en küçük madeni parası. 2 sent gördüğümüz üzere bizdeki 2 kuruşun karşılığı. 5 sent bizdeki 5 kuruşun karşılığı. 10 sent görüldüğü üzere 10 kuruş karşılığı bizdeki. 20 sent, 50 senti görüyoruz bizdeki 50 kuruşun karşılığı 1999 yılından bu yana tedavülde. 1 euro görüldüğü üzere bizdeki 1 TL'nin karşılığı olarak basıldı ve 2 euroyu görüyoruz. En büyük demir para, madeni para, euro para biriminde. Bizde 2 euro, 2 TL yok ama 5 TL basıldı yakın geçmişte bilindiği üzere. Gelelim banknotlarına. Görüldüğü üzere 5 euro banknotu bu şekilde. Akabinde 10 euro. Specimen yazısı örnektir ya da numune yazısı bizdeki karşılığı. Elbette normal euro banknotlarında bu yazı yok. 20 euro ön yüzü ve arka yüzü şeklinde. Burada da arka yüzünü açabiliriz. 50 euroyu görüyoruz. Ve 100 euro, 100 euro banknotu görüldüğü üzere. 200 euro sarı tonlarında ve son olarak mor tonlarında 500 euro. Biraz önce de belirttiğim üzere 500 euro 2019 yılından bu yana basılmıyor. Burada da belirtildiği gibi 2002 ila 2019 yılları arasında basılmaya devam edildi. Üzerinden yaklaşık 5 yıl geçti. Şu anda 500 euro kullanılmaya devam ediyor tedavülde ama yeni basımı ise devam etmiyor. Euro'nun güncel TL kuru ne durumda? 35,3 seviyelerinde işlem görüyor Euro. Bilindiği üzere TL son yıllarda ciddi şekilde değer kaybetti. Euro bundan 5 yıl önce 6 lira civarlarındaydı. Şu an 36 liraya yaklaşmış durumda. Görüldüğü üzere 2006 yılında 1,88 1,85 civarlarındaydı. Oradan bu yana neredeyse 20 kat değer kazanan bir Euro'dan bahsediyoruz ya da 20 kat değersizleşen bir TL'den. Euro dolar paritesinde ise elbette bu seviyede bir oynaklık göze çarpmıyor. Örneğin 2023 yılından bu yana 1.09 ile 1 arasında gidip gelen bir euro dolar paritesini görüyoruz. Zaman aralığını uzatırsak son 5 yılda 1.12 ile 0.97 arasındaki pariteyi görüyoruz. Euro'nun kısaca özeti bu şekilde. Şu anda global çapta en değerli rezerv para birimi bakımından ikinci sırada olduğunu hatırlatmakta fayda var. Mutlu günler.